Ebubekir Yazılım Müşteri Takip Programı V sıfır bir versiyon tanıtımı. Evet arkadaşlar, şimdiki yaptığım programın size tanıtımını yapacağım. Müşteri kayıtlarımız bu şekilde müşteri kayıtlarımızı yapabiliyoruz. Güncelleme, ekleme, silme ve benzeri. Aynı anda tabii ki ürünlerimizi satış yapabiliyoruz. Hem müşteri hem firmaya satışlarımızı yapabiliyoruz. Yönetici girişlerimizdeki yetkiler verebiliyoruz. Barkod en güzel yanı barkod oluşturma, kaydetme, JPEG istediğiniz versiyonda yazdırma, personel ekleme. Personel eklemede tabii ki resimli personelinizi ekleyebilirsiniz. Firmalar ekleyebilirsiniz. Bu şekil firma ekleyebilirsiniz. Personel ceza bölümünde ise müşteri <clears throat> burada ise personelinizin izin, yıllık izin, maaş bilgisi ve benzeri referans gördüğünüz bütün bölümleri, işinize yarayan bütün bölümler burada vardır. Güncelleme bölümü ve benzeri. Ve raporlamalarda giriş yapan kişinin Ebubekir'miş. Bütün P C modeli, giriş çıkış saatleri, P C ismi'dan tutun bütün loglar tutulmaktadır. Ve benzeri ürünler, müşteriler, firmalar, bütün hepsinin logları tutulmaktadır. Evet arkadaşlar, yardım bölümünden online yardım ve Facebook yardım. Online yardımdan direktman bana canlı destek sorularınızı sorabilirsiniz. Bu siteden kullanıcı isminizi girerek. Bu kadar. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.